Herkese günaydın. 23 Mart 2024 Cumartesi günü. Şimdi Aydın Yamaha'ya doğru yola çıktım. Yamaha Utku Motor'a gidiyorum. Motorun rodaj bakımını yaptıracağım. Hava 14 derece. Motor kaç kilometredeydi? Bir saniye lütfen. 893 kilometrede. Yaklaşık bir 100 kilometre kadar yolum var. Yani neredeyse tam 1000 kilometrede motoru rodaja götürmüş olacağım. Tekrar selamlar. Aydın'a girdim. Şimdi Google Maps'ten servisin yerine baktım. İleride bir BP var. O BP'yi geçtikten hemen sonra sağa döneceğim. Daha sonra da ilerleyeceğim biraz. Aslan Oto Yıkama diye bir yer var. Onun önünden sağa dönüp sonra da sola döndüm mü kısa bir süre sonra servis solumda kalacak. Yamaha ve Mitsubishi mi? Bu arada burası Yamaha Utku ama BRD olarak geçiyor. Ha, klimaymış o. Sanırım arkamdan gelen yok. Evet, servis burası olsa gerek. Evet, servise geldik. Evet. Rodaj bakımı tamam. 996 kilometrede motoru rodaj bakımına getirdim. Açıkçası ben tavırlarından, hallerinden, nezaketlerinden memnun kaldım. Güler yüzlü insanlar. İşimi de çok çabuk hallettiler. O da benim için bir avantaj tabii, bekletmeden. Yağı değiştirdiler. Filtreyi değiştirdiler. Genel bir kontrol yaptılar. Zincir gerginliğini ayarladılar. Mesela hoşuma giden bir şey söyleyeyim. Normalde dümdüz zincir gerginliğine bakarlar. Beni dışarı çağırdılar. Motorun üstüne oturttular. Motorun üstüne oturttuktan sonra gerginliği kontrol ettiler. Bunu yapan ilk servis oldu kendileri. Sağ olsunlar. Normalde Yamaha'nın servis bakım aralıkları 10.000 kilometrede bir.
Ancak ben 5000'de bir yaptırıyorum. Bunu da 5000'de yaptıracağım. Tabii şimdi işin en önemli kısmına geldik. Bakımın fiyatı. Bakım 3300 lira tuttu. Normalde fiyat 3000 liraydı. Ancak Yamaha buna yarı sentetik yağ fiyatını baz alarak bakım fiyatı çıkarıyor. Ben tam sentetik yağ konulmasını talep ettim. Eğer yarı sentetik konulsaydı 3000 lira tutacaktı. Yani 3000 lirayı veren gönlü geniş 3300 de verir diyerek, el mahkum gönlü genişlik tabi bu. Tam sentetik yağı koydurdum. Yani artık bu fiyatlar çok enteresan fiyatlar değil. Tam tersi normal fiyatlar oldular. Bu üzücü bir şey ama yapacak da bir şey yok. Bu gerçeği değiştiremiyoruz şu anda. Bir karşılaştırma yapmak açısından söyleyeyim. Ben geçen sene tahmini bu aylarda Tracer 7'nin bakımını yaptırmıştım. Tracer 7'nin bakımıyla bunun bakımı tamamen aynı. Zaten motor aynı olduğu için haliyle bakımda da bir fark yok. XSR 700'ün de aynı. MT-07'nin de aynı. R7'nin de aynı. O zaman bakım 1900 lira tutmuştu. Yani enflasyonu göz önünde bulundurursak bu fiyat geçen seneye göre makul. Ama bundan 200 sene önceye göre tabii ki çok büyük para. Tabii şimdi haliyle diyeceksiniz ki kardeşim şu motor 200 sene önce kaç liraydı? Şimdi kaç lira? O da ayrı bir şey. Bol bol söylendiğime göre artık videoyu burada sonlandırayım. Otobandan Söke, oradan da Didim'e doğru devam edeceğim. Umarım bugünkü videoyu da bilgilendirici ve işinize yarar bulmuşsunuzdur. Eğer öyle bulduysanız kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.